İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik başlatılan operasyonda Türkiye'nin yakından tanıdığı isimler yer alıyor. Gözaltına alınan isimlerin olduğu listede İstanbul'daki billboard, otobüs durağı ve açık hava reklam işlerini yapan Ströer Kent Vizyon şirketinin sahipleri Murat İlbak ve Mustafa İlbak var. Murat ve Mustafa İlbak aynı zamanda on Haziran iki bin yirmi dörtte ikinci kez yayın hayatına başlayan C N B C N'in bünyesinde yer aldığı İlbak Holding'in ortakları. İlbak ailesinden Yusuf İlbak ve Ali İlbak da gözaltındaki isimlerden. Kamuoyunda Cübbeli Ahmet olarak bilinen Ahmet Mahmut Ünlü, kızının çakarlı lüks ciple hatalı dönüş yaptığı görüntülerle gündeme gelmişti. Cübbeli'nin damadının ağabeyi olan iş insanı Mehmet Muhittin Palazoğlu da soruşturmalar kapsamında gözaltına alınanlar arasında. Gözaltına alınanlar arasında fenomen Şeyma Subaşı'nın kız kardeşi Kübra Subaşı ile evli olan eski futbolcu Merthan Açıl da var. Merthan Açıl'ın şirketi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılları arasında üç yüz otuz dört milyon yedi yüz on sekiz bin beş yüz liralık istisna ihaleler almıştı. Söz konusu isimler İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden ihale alan ve iş yapan kişiler olarak dikkat çekiyor.